Kurt hünerli, arslan yürekli, kartal bakışlı yiğitler. Bunca vakittir kanımızı döken, canımızı yakan, her arkamızı döndüğümüzde kuyumuzu kazan bu kafir kalesinin fethi, sizin gayretiniz Allah'ın izniyle gerçekleşecek. Şimdi sizlere düşen, bey de olsanız, alp da olsanız, er de olsanız, aldığınız vazifeyi yerine getirmektir. Seyrelmeyin, sıklaşın. Gevşemeyin, pekleşin. Ayrılmayın, yaklaşın. Dirliğe, birliğe ve erliğe andolsun. Gayretiniz kavi olsun.
Var olsun Başbuğ Alparslan! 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 Var olsun.